Merhabalar arkadaşlar. Bugün konaklama işletmelerinde muhasebe uygulamaları dersimizin ilk bölümünü ele alıyoruz. İlk bölümün konusu konaklama işletmelerinde muhasebe sistemi. Dolayısıyla hem konaklama işletmelerinin genel yapısını hem de muhasebenin genel yapısını inceleyeceğiz. Bu kapsamda konaklama işletmelerinde muhasebe süreci nasıl işliyor? Özellikle hesap planı ve hesapların işleyişi üzerinde durarak bu konuyu da açıklamaya çalışacağız. Muhasebeyi hatırlamakta yarar var öncelikle. İşletmelerin mali işlemlerine ait verileri öncelikle kanıtlayıcı şekilde belgelere dayandırmak suretiyle ve muhasebe usullerine göre toplayan, bunları kaydeden, sınıflandıran, özetleyen ve ilgili taraflara raporlar şeklinde sunan, daha sonra da ihtiyaca uygun şekilde bu raporları tekrar analiz ederek yorumlamak suretiyle karar vericilere kararlarında yardımcı olacak bilgileri tekrar üreten bir bilgi sistemi. Dolayısıyla işletmelerin finansal yönünü baştan sona kapsayan oldukça geniş bir uygulama alanına sahip muhasebe. Bunu konaklama işletmeleri özelinde ele alacağız. Konaklama işletmeleri ile ilgili programınızda pek çok ders de alıyorsunuz ve günlük hayatta da zaten bir şekilde ilişkimiz olan ve aşina olduğumuz, tanıdığımız işletmeler genellikle. Bunları biraz daha bir ders kapsamında ve özellikle alana özgü bir ders kapsamında dikkat çeken yönleriyle ve muhasebe alanına ilişkin belli bir bakış açısıyla incelemekteyiz. Dolayısıyla muhasebe sistemini şöyle baştan sona detayına girmeden genel hatlarıyla bir gözden geçirmekte fayda var. Bir kere incelediğimiz muhasebe işletmelerle ilgili. Hatta biraz daha daraltmakta yarar var. Ticari işletmelerle ilgili. Konaklama işletmeleri de ticari işletmeler zaten. Dolayısıyla burada belli amaçlar öne çıkıyor. Kar amacı, işte müşteri memnuniyeti, çalışanların güvenliği ve sürekliliğini sağlamak ve topluma yarar gibi pek çok işletme için geçerli olan genel amaçlar. Ama bunun yanında her bir işletmenin özel amaçları vardır kuşkusuz. Bunu da işletme yönetimi veya üst yönetimi kararlaştırır ya da yönetim biçimine, yönetim yaklaşımına göre Çalışanların da katılımını ya da diğer paydaşların da katılımını sağlayarak kararlaştırır ve o şekilde bir yönetim gerçekleşir. Şimdi bu işletme yönetiminin iki temel ayağı var aslında. Bir yönü finansal bilgiye dayanıyor, diğer yönü finansal olmayan bilgiye. Her ne kadar insanların kendi birikimleri, hisleri, bakış açıları, kültürel özellikleri vesaire pek çok unsur çeşitli kararlarda etkili olsa da burada temel veri bilgi. Bilgiyi de sağlayacak iki temel kanal var. Bunlardan bir tanesi finansal bilginin elde edildiği muhasebe sistemi. Diğeri de diğer işlevsel alanlardan gelen işte pazarlamadan, insan kaynaklarından, hizmet üretim birimlerinden ki operasyon olarak literatüre de yerleşmiş, piyasada da kullanılan ifadesiyle asıl faaliyetlerin yürütüldüğü alanlardan gelen bilgiler ya da veriler. Bir de işletme dışından gelen bir takım bilgiler var. Pazar bilgileri, müşteri ya da sektöre özel konuklardan alınan geri bildirimler, memnuniyetler, şikayetler vesaire. Diğer işletmelerin politikaları, eğilimleri ya da işte genel ekonomik gidişatla ilgili bilgiler. Bunların hepsi bir havuzda değerlendirilip işletme ile ilgili kararlara katkı sağlayacak şekilde kullanılmakta. İşte burada muhasebe bilgisi nasıl üretiliyor ona bakıldığında öncelikle bir muhasebe sistemi var. Sistem deyince hemen işte belli parçalardan oluşan ve belli amaçları gerçekleştirmek üzere bu parçalar arasında uyumlu ilişkiyi aynı yöne doğru hareket etmesini sağlayan bir bütünden, bir yapıdan bahsediyoruz. Muhasebe de böyle, kendi içerisinde bir bütün. Aynı zamanda kendisi de işletmenin bir parçası, o bütüne katkı sağlayan ve genel amaçlara ya da işletme yönetiminin özel amaçlarına da katkı sağlayan bir yapı. Nasıl oluşuyor bu yapı? İşte bir ilkesel bir tarafı var. Muhasebenin kavramları, varsayımları, ilkeleri, standartları vesaire. Bunlarla ilgili düzenlemeler var. Bunlar yüzyıllardır oluşa gelmiş birikimler ve elde edilen deneyimlerle uygulamaya en etkin şekilde dönüştürülmeye çalışılan ve zaman zaman da değiştirilen ya da geliştirilen ilkeler. Bunlar öncelikle dikkate alınması gerekiyor. Bunun yanında işin teknoloji boyutu var. Hem bilgi işleme yönünde hem de sistem açısından işletmelerde kullanılan Çeşitli teknolojik sistemler ve birimler var. Bunların uyumu, bunlarla ilgili yatırım kararları, bunların işleyişi, bakımı, sürdürülebilirliği ile ilgili durumlar. Ve işin içinde insan var, olmazsa olmaz. Konaklama işletmeleri hizmet sektörü, dolayısıyla buradaki insan davranışı son derece önemli. Çünkü çalışan ağırlıklı olarak hizmeti gerçekleştiren insan, muhatap, bunu kullanan, bundan yararlanan tarafta insan. Dolayısıyla insan-insan etkileşimi son derece üst düzey durumda. Dolayısıyla bu muhasebe sistemine de yansıyor. Muhasebe sisteminde de insan unsurunun belli bir uzmanlık, bilgi birikimi ve dikkat ve özenle çalışması gerekiyor. Ve uygulamayı yönlendiren muhasebecilere ya da muhasebeyle ilgili çalışma yapan kesime, hatta yönetime yol gösteren bir takım rehber, kılavuz belgeler var. Bunları da genel olarak yönergeler başlığı altında topladık. İşte hesap planları var, örgüt şeması var, iş akışları, bilgi akışları ile ilgili bir takım düzenlemeler var falan. <clears throat> Bunların hepsi dikkate alınıyor, bir arada kullanılıyor. Bu arada kendi içerisinde muhasebenin iç akışı nasıl? Buna baktığımızda da asıl konu, muhasebenin odak noktası finansal işlemler ya da diğer adıyla mali işlemler. Mali işlem verileri gerçekleştiği yerde, gerçekleştiği anda bir takım belgelerle tespit edilip nedir bunlar? İşte kasaya para girişi, bankaya para yatırılması ya da bir çekin götürülüp bankada paraya çevrilmesi, yiyecek içecek için malzeme alınması, bunun işlenerek işte yiyeceğe, içeceğe dönüştürülmesi ve konuklara satılması, buradan tahsilat yapılması gibi. Dolayısıyla finansal işlemler işletmenin varlıklarında ve kaynaklarında değişiklik yapan, artış ya da azalış şeklinde değişikliğe neden olan işlemler. Muhasebenin konusu finansal işlemler. Muhasebe bunları tespit ediyor. Kendi kuralları ve işleyiş sistemine uygun şekilde ve belli bir süreçten, belli bir işleme akışından geçiriyor. Kayıt, sınıflandırma, özetleme gibi bir takım işlemlerle muhasebe bilgisine dönüştürüyor. Muhasebe bilgisi de aslında finansal tablolarda açıklanan ifadeler. Finansal tabloları ileride göreceğiz. Bunların ağırlıklı olan yanı işletmenin finansal yapısı, mali durumu hakkında bilgi vermesi ve performansı, gelir gider işlemleriyle ilgili bilgi vermesi olarak ifade edebiliriz. İşte genel yapı bu şekilde.
Ve sonuçta üretilen bilgi, muhasebe bilgisi işletme içinde hem bölüm bazında hem de üst yönetim açısından yönetsel amaçlarla ve işletme dışında da farklı bilgi kullanıcıları tarafından yatırımcılar, ortaklar ya da diğer bilgi kullanıcıları tarafından, ki devlet de var bunun bir boyutunda, vergi yönüyle özellikle, bunlara sunulmak üzere üretilen standart bilgilere dönüştürülmekte. Şimdi bu akışta muhasebe sisteminin iç akışını düzenleyen bir kayıt düzeni var. Hesap sistemi. Ki muhasebe de bu kökten geliyor zaten, hesap teriminden türetilmiş. Buradaki akış kitabınızda çok daha detaylı bir şekilde ele alınmış ve örneklerle de açıklanmış durumda zaten. Özet olarak aktif ve pasif adını verdiğimiz varlıklar ve kaynaklarla ilgili hesapların akışı, ki arada bir eşitlik var, onu unutmuyoruz. Ters yönlü çalışıyor dolayısıyla bu hesaplar. Bir de özellikle sermaye üzerinde değişikliğe neden olan işlemlerin dönem içerisinde izlendiği gelir ve gider işlemleri var. Dolayısıyla iki temel bilgi üretme kaynağı olarak bakabiliriz hesaplara. Birisi finansal durum bilgisini üretmeye yönelik varlık kaynak hareketlerini izlediğimiz hesaplar, aktif pasif hesaplar. Diğeri de faaliyetlere ilişkin sonuçları raporlamak üzere gelir ve gider hesapları. Yine burada da gider hesapları sermayedeki azalışı, gelir hesapları sermayedeki artışı temsil eden ve buna uygun şekilde çalışan hesaplar olduğunu görüyoruz. Toparlamak gerekirse muhasebe bilgi sistemi konaklama işletmeleri özelinde de farklı bir yapısı yok. Genel işleyişe sahip. Sadece iç yapısında, işletme özelinde hem kullanılacak hesaplarda hem de bu hesapların alt hesapları, ana hesap alt hesap ilişkisinde ve kendi içlerindeki ilişkide, çünkü maliyet ve finansal muhasebe sistemlerinin birlikte çalıştırılması gerekiyor birçok yerde. Bu yönüyle bir farklılığı var. Ama genel işleyiş bütün işletmelerde olduğu gibi mali işlem verilerinin elde edilmesi, bunların hesaplar aracılığıyla yevmiye büyük defter şeklinde kayıt sürecinde işlenmesi ve finansal durum tablosu, gelir tablosu, nakit akış tablosu gibi finansal tablolarla muhasebe bilgilerine dönüştürülerek raporlanması temeline dayalı. Evet, bu dersle ilgili sadece bu özet anlatım ya da diğer kitap vesaire bunlarla yetinmeyip Öğrenme sistemi içerisinde yer alan diğer malzemelere de göz atmanızda yarar var. Lütfen şunu yapmayın. Sadece geçmiş dönem sorularına bakıp bu dersten geçmeye çalışmak yerine tabii ki o da önemli öğrenci bakış açısıyla ama asıl önemli olan öğrenerek bunu günlük hayatınızda da kullanılabilir şekle dönüştürebilmeniz. Bu yönüyle hepinize kolaylıklar ve başarılar diliyorum.